Merhaba, ben İlkim. Bugün size elimden geldiğince Hacettepe Üniversitesi Beytepe Kampüsü'nü tanıtmaya çalışacağım. Ondan önce kısacık kendimden de bahsedeyim. Ben İlkim. Fransız Dili ve Edebiyatı 4. sınıf öğrencisiyim. Hazırlıktan beri kampüste kalıyorum, öğrenci evlerinde kalıyorum. Pandemi hariç bütün zamanım aslında Beytepe Kampüsü'nde geçti. 2018'de girdim Hacettepe'ye. O zaman çok fazla bilgi eksikliği vardı açıkçası. Yani uzakta yaşıyordum ve hani buraya gelip görme imkanım, ona göre bir seçim yapma imkanım olmadı açıkçası. Hani nerede kalacağımı, nasıl kalacağımı, nasıl gelip gideceğimi hiçbir şey bilmeden geldim. Öğrendim ve size de hani kısa kısa bahsetmek istiyorum açıkçası, benim yaşadıklarımı yaşamayın diye. Hani kampüste yaşayan birinden duymanın daha farklı olacağını düşünüyorum. Bu yüzden de size bu videoyu çekmek istedim. Soru cevap şeklinde gideceğiz. İlk sorumuzu alalım. Sorumuzu alalım hemen.
Nerede yatacağız?
Nerede yatacağız? Çok güzel bir soru. Okulumuzda şu an 2 tane KYK, 2 tane özel yurt, Parlar, Atatepe. Kız erkek öğrenci yurtları. Onun dışında da öğrenci evleri bulunuyor. Bu öğrenci evlerinin içinde asistan evleri falan da var. Dediğim gibi Parlar'la Atatepe özel yurtlar. Atatepe karma, Parlar'da kız yurdu diye biliyorum. Bunlar özel yurtlar. İşte giriş çıkışlarda kart mı, parmak izi mi bir şey okutuluyor. Onun dışında çok fazla bir bilgiye sahip değilim Parlar ve Atatepe hakkında. KYK'ya geçecek olursak yeni bir KYK yapıldı. Bu hemen öğrenci evleri A, B, C, D, E bloğun <laughs> arkasına bir KYK yapıldı. Bunun da kız KYK'sı olacağı söyleniyor. Bu KYK okulun merkezinde. Diğer şu an aslında kullanılan ve uzun süredir işte okulda olan KYK okulun merkezinden biraz uzak. O yüzden insanlar ringle giriş çıkış yapıyor. 11'de giriş saatleri, sadece onu biliyorum.
Yemek çıkıyor galiba artı olarak.
Yemekleri var. Evet, onları zaten hepimiz biliyoruz aslında. Onun dışında zam geldiğini falan da <laughs> biliyorsunuzdur. Bizim okulumuz için de geçerli tabii. Hemen öğrenci evlerine gelelim. Ben öğrenci evleri L blokta kalıyorum. Ege'de öğrenci evleri D blokta kalıyor. A, B, C, D, E birazcık daha ve J birazcık daha fiyat olarak düşük ve daha küçük olduğu söylenen yurtlar ve daha eski. Benim kaldığım L, N, K, başka hangileri? Daha geniş bunlar. Daha geniş ama hani çok bir fark yok açıkçası. Bunların hepsinde iki kişi kalınıyor bu arada. KYK ve kız ve erkek öğrenci yurtları hariç iki kişilik kalınabiliyor. Öğrenci evlerinde tek kişilik seçenekler de mevcut. Tabii ki fiyatı daha yüksek oluyor. Ben şu an fiyatından da bahsedeyim hemen, niye saklıyorum. Ben 1200 ödüyorum, Ege 1100 ödüyor. Daha küçük yurtlar işte 100 lira falan fark ediyor.
Yurtların, bu öğrenci evlerinin özellikle size verdiği ekstra bir şey yok. Yani okulun her yerinde zaten çeken bir internet var. Bu yurtlarda da çekiyor çok iyi bir şekilde. Ve hani gayet rahat oyun falan oynanabiliyor.
Aynen oynanıyor. <laughs>
<laughs> Onda bir sıkıntı yok. Ama hani yurt ekstra size ne bir internet sağlıyor, ne yemek sağlıyor, ne bir şey. Sadece haftada bir temizlik yapılıyor. Bu da hani dip bucak bir temizlik değil, takdir edersiniz ki. Yani çok fazla oda var zaten. Herkesin odasını o şekilde temizleyemezler. Onun dışında yurtlara giriş saati 2. Gece 2. Çıkış saati de 6 en erken. Ama şöyle yani final haftalarında işte kütüphanede sabahlamanız gerekirse falan kütüphaneden yazı alıp götürdüğünüz zaman falan bir sıkıntı olmuyor. Girebiliyorsunuz. Hani o iki kuralı birazcık bazen esnetilebiliyor bazı durumlarda tabii.
Hani sigara içmeye falan diyor yani 2'den sonra aslında öyle çok büyük bir problem olmuyor. Hani yurttaysanız işte aşağı inip bir hava alayım falan dediğinizde çok problem yapmıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Ya sürekli her şeyde, öğrenci evinde, her blokta bir görevli duruyor. Onlar işte giriş çıkışları kontrol ediyor ama burada hani işte diğer yurtlarda olduğu gibi bir parmak izi, bir işte atıyorum kartla giriş falan mevcut değil. Siz direkt giriyorsunuz yani, aynen.
Giriyorsunuz.
Öğrenci evlerinde değil mi?
Evet.
Öğrenci evlerinde evet.
Yurtlarda öyle değil.
Yurtlarda değil.
Yurtlarda öyle değil. Yurtları zaten birazdan <laughs> kameramanımız anlatacak. Kız ve erkek öğrenci yurtlarını. Onun dışında şöyle bir şeyi var. Burada giriş yaptığınız zaman demirbaşlar listesi var. Bu listeyi işaretliyorsunuz. Mesela atıyorum benim sandalyemde sigara yanık izi vardı. Ben bunu yazdım ki sonrasında benden sen yaktın diye parasını almasınlar. Bunları falan yazıyorsunuz. Ki halınızda en ufak bir tiftik bir şey, hani böyle toplanma falan varsa yazın mutlaka.
Leke falan direkt.
Evet, yataklardaki işte lekeler falan oluyor, sararma oluyor. Bunların hepsini yazmanız gerekiyor. Yoksa dönem sonunda çıktığınızda bu demirbaşta işte sizin yazdığınız listeyle odanız kontrol edilip check ediliyor. Ekstra bir hasar varsa sizden ödenmesi talep ediliyor. Bu şekilde buna dikkat edebilirsiniz. Onun dışında oda arkadaşınızla anlaşıyorsanız gayet hani yaşanabilecek bir yer. Ben çok iyi anlaşıyorum. Yani o yüzden hiçbir sıkıntı çekmedim. 4 yıldır da aynı oda arkadaşıyla yaşıyorum zaten. O konuda çok şanslıyım ben. Bu şekilde yani hani ben bütün eşyalarımı sığdırabiliyorum. Özellikle oda arkadaşım ve ben çok fazla eşya kullanıyoruz. Yani çok fazla gereksiz eşya da kullanıyoruz. Ama sığıyoruz yani, bir sıkıntı olmuyor. Bu konuda hani bir çekinceniz olmasın. Dolaplar falan gayet geniş. Onların da videosunu çekebilirsem koymuş olurum, görürsünüz zaten. Onun dışında bu öğrenci evlerinin daha küçük olduğu söylenen yurtlarından bahsedelim hemen, bloklarından.
Ben D blokta kalıyordum. Şu an J blokta kalıyorum. Çünkü yaz okulu döneminde blokları taşıma haklarına sahip yurt müdürlüğü, öğrenci evleri müdürlüğü daha doğrusu.
Beni J bloğa taşıdılar bundan kaynaklı olarak.
Bunun sebebi şey değil ama hani keyfen bir şey değil.
Aynen, keyfen değil. Diğer blokları kapatıyorlar ve yazın bakım yapıyorlar.
Hı hı. Daha az öğrenci kaldığı için bir yurtta toplanıyor herkes aslında. Hani keyfen yapılan bir şey değil.
Evet. Aynen. Yani ben de odamdan aslında memnunum. Bence kız ve erkek öğrenci yurduna karşı avantajı da şu, kendi banyonuzun, kendi tuvaletinizin olması aslında büyük bir avantaj. Yani büyüklük açısından ben çok bir sıkıntı çekmiyorum. Dolaplarımız bizim de gayet yeterli aslında.
Ben hemen bir şey eklemek istiyorum. Unuttum. Benim bloğum karma blok. Zemin katta ve birinci katta erkekler kalıyor. 2, 3, 4'te kadınlar kalıyor. Ege'ninki erkek yurdu. Onun dışında bizim ben daha küçük olduğu söylenen öğrenci evlerine göre bizim bloğun avantajı şu: bizim mutfağımız çok geniş. Yani hani orada çok rahat 4-5 kişi iş yapabilir. Hani onda bir sıkıntı çıkmaz. Dediğim gibi gayet geniş, hani orada böyle masa kurup falan, böyle uzun bir masa kurup yemek de verebilirsin yani, böyle bir şey var. Mutfaklarım bizim herkesin işte her oda numarasının dolapları var. Onları da yine çekebilirsem koyacağım. Biz onların kendi kilidi var ama o kilitler sağlam olmadığı için biz zincirle bağladık mesela dolabı. O şekilde o dolap, mutfak dolabı da yetiyor. Biraz küçük geliyor çünkü bizim oda <laughs> arkadaşımızla çok eşyamız var. Daha büyük olanların avantajı o.
Yani bizde bir kişi ya da iki kişi aynı anda max iş yapabilir.
Aynen. Aynen.
Bir de bizim dolaplarımız daha az.
Evet.
Normalde işte
Her oda numarasına göre var bizim, onların öyle değil.
bizim biraz daha az ve işte yani çok böyle yani kullanılabilir gelmiyor bana. Bizim avantajımız şöyle, çamaşırhaneler bizde katlara göre.
Hı hı.
L blokta ise böyle değil.
Bu büyük dediğimiz daha şey olan yurtlarda en alt katta, -1. Katta kocaman bir çamaşırhane var. 10 tane kurutma makinesi, 10 tane çamaşır makinesi, aynı zamanda ütü alanı var. Bu çamaşır makineleri iyi değindin, 1 lirayla çalışıyor. Kurutma makineleri de öyle. Zam gelebilir. Yurtlara da %80 zam gelecek diyorlar. Hani bu bizim söylediğimiz fiyatlar zamsız fiyat. Şu an ödediğimiz fiyatlar. Bakalım ne olacak yani, biz de bilmiyoruz. Dediğim gibi çamaşırhaneleri de 1 lirayla işte kullanabiliyorsunuz. Randevu sistemiyle çalışıyor. Her yurdun girişinde görevli var dediğim gibi. O görevlinin odasına gidip çamaşır günü almak istiyorum diyorsunuz. Hangi gün müsaitse işte saat aralıkları var. O saat aralığından randevu alıp eşyalarınızı yıkayabiliyorsunuz, kurutabiliyorsunuz. Kurutma makinesinin sularını boşaltmayı, içindeki bu pamukları falan çıkarmayı unutmayın. Öyle olunca daha iyi kurutuyorlar. Bir de şu taktiği verebilirim. Kurutma makineleri siyahlarda özellikle daha az çamaşırı daha iyi kurutuyorlar. Bu da aklınızda olsun. Böyle bütün çamaşırlarınızı doldurmayın. 1-2 kurutma makinesi kullanarak daha rahat kurutabilirsiniz. Tamamen kuruyorlar o zaman. Çok da kırışmıyor bu arada.
Yeni makinaları Tercih etmeleri daha iyi olur aslında.
O da aklınızda olsun. Aynen.
Başka ekleyebileceğimiz bir şey yok sanırım ya.
Aynen. Bu bizim dediğimiz öğrenci evleriydi. Bir de asistan evleri var. Asistan evlerinde de aslında şöyle mutfak, hani bizim ortak mutfaklarımız var. Mutfak, tuvalet, yatacağınız yer aynen.
1+0 gibi.
Tamamen bir şeyin içinde tek kişi kalıyorsunuz orada. Fiyatları dediğim gibi daha yüksek. Şu an ne kadar bilmiyorum. Asistan evleri de bu şekilde. Onlarla ilgili daha fazla bilgim yok. O yüzden hani yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Eren, sana soralım. Kız erkek öğrenci yurtları nasıl?
Yani kız yurdunu bilmiyorum. Erkek <laughs> öğrenci yurdu bilgisi var sadece bende. Şöyle 4 kişi kalıyorsunuz. Banyo ve tuvalet katta var. Hani bütün kat 8 oda var her katta. Bütün kat aynı tuvalet ve banyoyu kullanıyor. Odalarda yok. Öğrenci evlerinde olduğu gibi. Oda arkadaşları çok önemli. Hani rahat da geçirebilirsiniz oda arkadaşlarınız sayesinde. Oda arkadaşlarınız yüzünden başka bir yere geçmeyi de isteyebilirsiniz. Hani o çok önemli. Ben o konuda şanslıydım. Onun dışında
Mutfağınız var mı?
mutfak var. 2 blok var. Erkek öğrenci yurdunda 2 blok var. Kız öğrenci yurdunda 3 blok var. Her bloğun kendi mutfağı var. O da en alt katta.
Blok kullanıyor yani tamamen.
Büyük. Aynen.
Bütün blok.
Aynen.
Ha.
En fazla hani mutfağın kendisi büyük. Ama işte ocaktır falan çok fazla yok. O yüzden hani kalabalık olabiliyor bazen. Hani zamana göre, duruma göre. Çok temiz mi? Çok değil. Orada da yine kendi dolaplar falan var ama hiçbir şekilde hani ben hiçbirini boş görmedim bugüne kadar. O şekilde.
Duş falan da mı tuvaletlerin içinde hep?
Aynen.
Şey, ortak kat.
Üçer tane duş var.
Hı hı.
Üçer tane tuvalet var. İkisi alaturka mı deniyor?
Hı hı.
Alaturka, birisi klozet. Kaç yıldır kalıyorum ben burada? 4 yıldır kalıyorum. Duşların hiçbirini aynı anda, hani üçünü de aynı anda dolu görmedim. Hani o denk gelmedi bana. Hep klozet falan kullanıyorsanız dolu olabilir. Ona bir şey diyemem.
Fiyat bilgisi verebilirsin.
Fiyat verebilirim.
Neden burası tercih ediliyor?
Ucuz çünkü. <laughs> En ucuz yer yani kampüsteki. KYK'lardan şu an teknik olarak daha ucuz.
Evet, daha ucuz, evet.
485 lira. Geciktirirseniz ne kadar? Ayda 1 lira mı? 3 lira mı? 5 lira mı? Öyle bir şey koyuyor. Yani çok sıkıntı değil. Onun dışında ne bahsedebilirim? Neden bahsedebilirim?
Yani ranzalı mı? 4 kişi ranzayla mı kalıyor?
Aynen. 2-2 ranza var.
Herkesin çalışma masası falan da var.
Masalar var. Dolaplardan bahsedeyim. 3 dolap var. Bir tane de ekstra bir büyük dolap var. Hani orası 3-4 kişilik için yapılmamış. 4 kişi için yapılmamış.
O 3 tane olan gerçekten çok küçük. Hani işte benim bir sürü gömleğim var, sığmıyor. Gömlek adam sığmıyor yani cidden. Erken gelip o büyük dolabı kapmaya çalışabilirsiniz. Onun dışında haftada bir temizleniyor. Bu dönem öyle olmadı benim için, benim odam için en azından. Temizlemiyorlar, sağ olsunlar. Bir de öncekine göre zaten pandemiden sonra hani pandemi öncesine göre daha kötü temizlemeye başladılar. O öyle bir şey. Eğer hani böyle hijyen, işte rahat kavramlarına önem veriyorsanız siz için zor olur yurtlar. Öğrenci hani kız ve erkek, Beytepe kız ve erkek öğrenci yurdu.
Erkek yurdu.
Onun için hani öğrenci evleri sizin için daha uygun olur. Onun dışında giriş çıkış yine 2 ile 6 arası. 2'den sonra 6'dan önce giriş çıkış yapamıyorsunuz. Öğrenci kimliğinizle, okulun verdiği öğrenci kimliğiyle turnike var kapıda. Üçer tane. Üçü de bozuk. Ama giriyorsunuz bir şekilde yani. Kimliği okutuyorsunuz. Çık hani girerken çıkarken kimlik okutmanız gerekiyor. Onun dışında
Yani daha bir şey yok. Hani bizim mesela işte yurtlarda böyle oturabileceğin falan alanlar var. Televizyon odası kullanılmıyor. <laughs> Bizde de hani çalışmıyor zaten televizyon da. Hani sizde öyle şeyler var mı?
mutfağın yanında çalışma odası var. Hani böyle kütüphanemsi boş bir yer var.
Hı hı. Hı. Aa, o bizde de var. Evet, -1. Katta bizimki de.
İşte bizde hani girişte direkt hani bloğun en altında, mutfağın yanında.
Hı hı.
Öyle ekstra yok işte, hani televizyon odası gibi bir yer yok.
Hı hı.
O bütün öğrenci evlerinde var. Bizde yok öyle bir şey.
Ama televizyonlar çalışmıyor yani. Hani çok bir fark yok o yüzden. Eren'e çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, bay bay.